Merhaba Esra Hanım. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Siz?
Çok şıksınız efendim.
Sıradan bir gün. <chuckles>
Yüzükler, tek taşlar, şık ya.
Onlar hep var ya. Hepsini kendim aldım.
Sarışın olarak biliyoruz geçmişten günümüze. Bir değişiklik oldu değil mi?
Evet, evet. Ya bayağıdır saçımı koyu kullanıyorum. Aslında çok alışamadım uzun bir süre ama şimdi artık, e, ku- nasıl sarışınmışım diye sorguluyorum. Yok, böyle daha mutluyum.
E, Şey, bu şimdi hani yüzükleri falan böyle takınca sokağa çıktığınız zaman güvende hissediyor musunuz? Hani değerli olunca da insan bir hani ister istemez tedirginlik yaşar.
<chuckles> Yok hayır. E, şöyle tedirginlik hissetmiyorum. Yani ben Adanalıyım. <chuckles> Korkmuyorum hiçbir şeyden. O yüzden, e, şey yapmıyorum ama tabii ki gittiğim yere bağlı. Hani alakasız bir semte gitsem kendi alanım dışında belki ürkebilirdim.
O zaman da tek taşları takıp böyle şıkır şıkır herhalde çıkmazsınız.
Hakikaten olabilirdi. Ama yani bu şu an korkacağım. Aa, bana gelene kadar soyacak kimler var kimler yani.
Onlar gerçek mi yoksa tek ha, gerçek.
Gerçek.
Gerçek değil mi?
Gerçek, gerçek.
Çünkü bazı isimler hani sokağa çıkarken imitasyon olanı takıyor ya, biraz daha aslında o tarafını görmek isteriz.
Öyle mi? Yok ya, benim zaten yani eti topu birkaç bir şeyim var. Hep onlar zaten parmağımda yani. Ee, öyle çıkartak şey yapamam. Bir de öyle o kadar, e, korkuyu kendime çekemem açıkçası.
Şey, e, tam az önce de söylediniz kendi aldığınızı, yani bir işte sevgili hediyesi falan ya da değil herhalde.
Yo, hepsi kendi aldığım şeyler. Vallahi de kendim aldım. Yani hatta kuyumcum benim ileride, alıyorum. Öyle taksit taksit ödüyorum.
Yatırım amaçlı mı yoksa
Yani yatırım amaçlı değil, takmak için vallahi. Yani yatırım için başka bir yol seçerdim açıkçası.
var mı yatırımlarınız, onu soralım o zaman.
Böyle bir şey değil. Ay yok hayır.
Yıllardır yani camianın içindesiniz.
<chuckles> Yıllardır bu camianın içinde öyle hiçbir zaman muhteşem şeylerim olmadı. Çünkü ha, çalışıyorum. Çalıştığımla yapabildiğim kadarını yapıyorum. Zaten fazlasında da açıkçası gözüm yok.
Siz
Ee, bana kendi kazandığım param yetiyor.
Siz yıllardır bu camianın içinde olduğunu söylediniz. Fazla da hani bir mal mülk edinemediğini söylediniz ama iki yıl, üç yıl öncesine kadar normal sıradan hayatlar yaşayan insanların şu an çok lüks hayatlar yaşadıklarını da gördük. Birçoğunun sonu da işte gördüğümüz Dilan Polat örneğinde gördüğümüz gibi cezaevinde bitti. Neler söylemek istersiniz?
Yani açıkçası çok üzgünüm onlar adına. Çünkü çocukları var. Hakikaten kimse, e, böyle bir şey yaşasın istemem. Yani hiç kimsenin kötülüğünü istemem. Özellikle de evlatlarını düşündüğümde hakikaten benim de canım acıyor. Ama tabii ki hayat tercihlerden ibaret bir şey. Böyle, e, uygun görmüşler ya da böyle şeyler olmuştu hayatlarında. Hani onlar da böyle bir şey yaşıyorlar.
Peki normal sıradan insanlarken bu kadar hani lüks ve şatafat içinde nasıl yaşanabilir sizce? Yani üç yılda, dört yıl içinde bu gelen servet, bambaşka hayatlar.
Yani ben açıkçası aynı sizin gibi hani pembe dizi izler gibi baktım. Çünkü çok eskiden tanıdığım için, e, ben de şaşkınlıkla baktım. Ya nasıl olabilir, nasıl olabilir? Hani Güzellik merkezi var. Hani ondan mı oldu diye kendi kendime sordum. Çünkü hepiniz bu gıybetleri kendi evinizde de yapıyorsunuz. Ben de kendi içimde sorguladım. Ama sonrasında şu an hani çıkan tabloda olanlar hakikaten bence çok üzücü.
Siz önceki halini de biliyorsunuz yani Dilan Polat'ın.
Evet.
Sonradan bu durumları yani bu e, renkli hayatını görünce şaşırdınız mı veyahut da son halini görünce?
Evet, evet, ben zaten, eee, o hayatları görünce bir şaşırdım. Hani şey sandım, kurgu. Sosyal medyada hani öyle gösteriliyor. Hani açıkçası hani bir anda olabilecek şeyler değildi ama sonra, eee, kız arkadaşım sürekli açıp açıp gösteriyordu. Baktım hakikaten, eee, bir para var.
Bir arkadaşlığınız falan yoktu değil mi? Var mıydı bir arkadaşlığın?
Ya işte geçmişte tanıyorum. Benden yardım istemişliği var şey için, eee, böyle iş bulmak için ona ünlülerin, bebeklerin fotoğraflarını çekmek istiyordu.
Sizin sizin sanıyorum e, bir iki davetinize de katılıp fotoğraf da çekmiş sanıyorum, değil mi?
Tabii tabii, klibimde falan da fotoğraf çekti.
Fotoğraf da çekmiş.
Evet. Ama dediğim gibi çok üzücü. Yani orada iki tane çocuğu bırakıp şimdi orada altı ay tekrar mahkeme gününe kadar içeride kalmak, yani hiç kolay şeyler değil.
Peki kendini bu kadar izlediğiniz zaman ne hissettiniz?
Allah yardımcıları olsun.
Yani bir insanın bu kadar şan, şöhret ve lüks hayata kendini kaptırıp bu şekilde videolar çekmesi nasıl görülebilir psikolojik tarafından?
Bence ze- en zehirli şey şöhret.
Evet.
Şöhret zehirli bir şey arkadaşlar. Bakın yani, e, belli bir popülariteden sonra size bir şeyler yetmiyor ve devamlı başkasını istiyorsunuz. E, bu şu an sosyal medyadaki birçok isim için söylüyorum. E, sadece Dilanlar için söylemiyorum. Herkes bir buna esir olmuş durumda. Herkes bunun içinde yaşıyor, bunun içinde uyanıyor, bir şeyler yapıyor ve konuşulmak ve dikkat çekmeye çabalıyor. Bence bu çok zehirli bir şey. Yani bir gün herkes ünlü olacağı yaşıyoruz şu an.
Bunlar da bu zehri mi?
Bence telefon zehirliyor insanları. Sonra bakıyorsun, aa beni konuşuyorlar, biraz daha konuşsunlar, biraz daha konuşsunlar derken başka şeyler olabiliyor.
Zehirlendiler mi onu?
Herkese Allah yardım etsin. Gidiyorum arkadaşlar, öpüyorum sizi. Kolay gelsin.
Cenker'in bir sorusu olacak.
Sen soramıyordun, sor abi, sorsana, niye sormaya çekiniyorsun?
Şimdilerde ne yapıyorsunuz? Ekranlarda neler yapacaksınız? Neler var? Mesela?
Yani aslında şöyle ara ara projeler yapıyorum. Biliyorsunuz magazin yapıyordum zaten. Ee, şu an böyle bir şey dönemindeyim. Ee, işler de yoğun ama yeni bir şarkı yapacağım yine yaza doğru. Evet, yani sadece bu kadar. Bir eskisi kadar hınçlarım, hırslarım yok. Hani o zehirlenmeyi zamanında ben de yaşamıştım açıkçası. Ama sonra ben hastalıkla birlikte, e, bazı şeylerin, e, benden daha önemli olmadığına karar verdim.
Demet Hanım'la görüşüyor musunuz?
Tabii ki.
Hani ara ara bir küslüğünüz oluyor da o yüzden.
Tabii. Yok ya, biz yüz yılda bir kere küsüyoruz. Ara ara küsüyorsunuz, barışın. Biz küsmüyoruz.
Sonra son durumu sorarım, o iyi o zaman değil mi?
Yok hayır, hep iyi. Yani açıkça Allah da bozmasın. Bak şimdi bunu söyledim, eğer kavga edersek sizden bilirim.
Yani yok, bizim aramız iyi ya. Biz hani kavga etsek de kardeş kavgası gibi bir şey olur yani.
İnsanlar zehirlenmemek için ne yapmaları lazım mesela sosyal medyada?
Sosyal medyadan uzak dursunlar. Yani bence sosyal medyaya biraz kısıtlama getirsinler. Ben bunu yaklaşık, eee, şundan belki on on beş sene önce şey demiştim.
Siz ne kadar kullanıyorsunuz?
Bence sosyal medya yasaklansın. Bana neler yazmışlardı. İşte git cahil, nefret ediyoruz senden, nasıl böyle? Ben diyordum, ben Cumhurbaşkanı olsam sosyal medyayı yasaklarım dedim diye bu tepkiyi aldım. Çünkü neden? İnsanlar birbirine çok kolay ulaşabiliyor. Yani artık adamlar kadınların değerini bilmiyorlar. Önüne geleni kopyala yapıştır mesaj atıyorlar. Niye? Çünkü bir sürü seçenek var. Sanki onu katalog gibi görüyor kendini. Yuvalar daha çabuk yıkılıyor falan filan. Yani ben o yüzden sosyal medyadan o, o kadar da çok hoşlanmıyorum.
Manevi değerleri de zedeliyor mu?
Tabii ki canım. Bir masada oturuyoruz. Herkesin elinde cep telefonu. Ya diyorum iki konuşalım. Buraya dönün. Ama yok. Herkes bir bakıyor. Şu olmuş gördün mü? Bu olmuş bir şey oldun mu?
Siz ne kadar kullanıyorsunuz?
Ben bazen böyle fena değil kullanıyorum. O da zorluyorum. Çünkü neden? Bana diyorlar ki ya sosyal medyanı iyi kullan, daha çok para kazan. Ama yok yani ben, e, gözümü açmışım, kendime gelmeye çalışıyorum ya da koşturuyorum, onu düşünemiyorum.
Sosyal sosyal medyadan rahatsızlık veren ya da işte arkadaşlık teklifinde bulunanlar oluyor mu? Olursa sizin tepkiniz nasıl oluyor?
Cevap bile vermiyorum. O ben burada açsam bir saat gülersiniz neler yazıyorlar tabii.
Öyle mi? <laughs> Neler yazıyorlar?
<laughs> Neler yazıyorlar ya.
<laughs>
Ne kafalar ne kafalar.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.